Google'ın yeni yapay zekası çıkmış. Tamam mı? Bu VO2'si vardı önceden, şimdi VO3 çıkmış. Bununla arkadaşlar bildiğin ya ayırt edemiyorsun gerçekten ya.
Sen gerçek değilsin biliyor musun?
Bak.
Ciddi misin? Ama her şey oldukça gerçek.
Ayırt etme şansın yok ya.
Sen gerçek değilsin
Abi şuna kim yapay zeka der ya?
biliyor musun?
Ciddi misin? Ama her şey oldukça gerçek gibi geliyor bana.
Rüyalarımız da gerçek gibi gelir uyanana kadar.
Seni yapay zeka öğretti biliyor musun? Sen gerçek değilsin.
Ciddi misin? Ama benim yarın üniversite sınavım var.
Sınava girmene gerek yok. Buradan söyle Google Veo komutunu değiştirsinler.
Ben yapay zekayım. Ben 32301'in ta kendisiyim. Ben yeni Fenerbahçe başkan adayım. Ara beni, bul beni. Ankara beni bulsun. <laughs>
Biz gerçek değiliz. Bu sadece gerçekçi bir rüya gibi. Biz yapay zeka tarafından yaratıldık.
Bilmiyorum. Ama bu önemli mi?
Efendim diyorlar ki sen gerçek değilsin, sen yapay zeka ürünüsün falan da filan. Ya ben buradayım işte. Bak dokun bana. Ben
Çok gerçekçi duruyor ya. Çok korkunç oğlum. Bunu alıp yapalım yayında ya. Bunu alıp yapalım baba. Gözlerde problem var la oğlum, o 2 aya düzelir. Bu bizim işimiz. Yanlış mıyım? Benim işim değil mi kardeşim? 9000 lira alırız ya. Aylık normalde 9000 liraymış. Şimdi 4500 lira indirim varmış. 4500 liraya gelmiş. Herhalde 3 aylık alırsan 4500, 4500, 4500 alıyormuş. Şu an ilk çıktığı için daha 250 dolar yurt dışında. Ama bir de şöyle bir şey var. Yani bu ilk aylar olduğu için böyledir. 3. 4. ay, 5. ayda falan düşer. Oğlum bende zaten prosu var. Gemini Google'a mı gireceğiz? Gemini.google.com. Gir amına. Hayır teşekkürler. Bayağı bu değil mi? Video. Doğru muyuz? Tamam deneyelim. A man in yellow long jacket but his face is dark because of shadows. Tamam mı? Doğru muyuz? <laughs> Sarı ceketli bir adam ama yüzü gölgelerden dolayı gözükmüyor. Walking in woods, walking in a forest towards camera. Behind there are some. Korkutucu ne demek, ürkütücü? Ürkütücü ne demek? Ürkütücünün İngilizcesi neydi? Creepy. There are some creepy things like old bicycle. Bicycle böyle yazılıyordur. Old bicycle. A ball moving but a bit rusted. Götümden uyduruyorum amına koyayım. A man in yellow jacket but his face is dark because of shadows. Walking in a forest, walking in the forest towards camera. Behind there are some creepy things like old bicycle, a ball moving but a bit rusted. It should be a dark theme. When he walks nearby the camera zoom into his face, it reveals and he says Gagara Gogo Oroz Pi Zozi. Tamam, şimdi bunu yapıyor mu? A man in yellow jacket. A man in yellow jacket, but his face is dark because of shadows. Walking in the forest towards camera. Behind there are some creepy things like old bicycle, a ball moving but a bit rusted. It should be a dark theme. When he walks near with the camera, zoom into his face, it reveals and he says Gagara Gogo Oroz Bizozi. Tamam mı? Muhabbeti uzatmayın. Şu an yaptığım şeye odaklanalım. Abone modu almayalım. Abi sen nasıl 110K izleniyorsun kanka? Sen beni ne sandın la? Bunu gerçekten sorguluyorsan sana Boğaz Köprüsü'nü satayım. Oğlum yapay zeka içeriği öyle bir içerik ki. Yapay zekalar bastı şu an chat'i. Hepsi izlemek istiyor şimdi. VO3 oğlum. Para ödeyeceğiz. Sen ne sandın beni amına koyayım? <laughs> Yapay zekalar geldi işte. Yeni teknolojiyi onlar da çok merak etmiş. La üstte 2.5 Pro yazıyor. Hayır. Hayır hayır, o farklı bir şey baba. Bize bunu yapacak. Biz değil mi? Bu doğru. Bu şu an doğruydu değil mi? VO3 bu. Bu adam bir gün 100K izlenecek demiştim. <laughs> Değil. Nasıl değil ya? Onunu zikiyim. <laughs> Ama ses yok. Ses niye yok? Ses niye yok ya? Ses ekle. Hayır, öyle bir şey demedi. Flow yap. Flow'dan yap. Flow'da benim pro üyeliğim yok ya. Alayım mı? Bu düşük model mi? Vallahi arkadaşlar başka bir şey yok. 2.5 Flash, 2.5 Pro. Ha, ama Says Gagara Gogo out loud diye ekle bence, prompt sonuna ses yoksa. Out loud. Tamam, ekleyelim. Out loud. Bir daha bir yapsın bakalım. Yapsın. Hazır olunca bakalım. E benim hakkım gitti harbiden.
Gogo Mustara.
<laughs> Ya siktir. Gaga mesela. Yalnız korkunç oldu ha.
Gogo Mustara.
<laughs> Oğlum. Harbi bak bu arada ortamı falan güzel yaptı. Mesela buna şöyle yapabiliyor muyuz? He says in Turkish. Senin için geliyorum Mert. Bekle beni. Şimdi bu oluyor mu? E oluyor. Pro bu ama. 1000 yapay zeka kredim varmış. Oluyor işte. Dene bir deneyelim. A man in yellow long jacket, tamam. And says, he says in Turkish. In Turkish. Senin için geliyorum Mert. Bekle beni. After that, a black Bekle dur, orayı şey yapalım. A black lamp with green eyes reveal runs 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 and finally it gets angry while it's getting bigger. Finally it blows up with green haze. Yaz amına koyayım. Hadi bakalım nasıl olacak? Hadi. Bu VO2 mi oluyor şimdi? Bu VO2 mi? Tamam, bunu da yan aldım. Bu oldu mu şimdi? Bu nasıl oldu?
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
<laughs>
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
Oğlum çok gerçekçi lan. <laughs>
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
Şimdi bu dursun. Gel de amına koyayım. Gelmezsen senin var ya şerefsiz. Aa oluyor la. 9 onu sikeyim, bu ne oğlum? Bu VO2 bu herhalde ya. Ses yok. <laughs> Ama ses yok. Seçmen lazım diyoruz. Neyi seçeceğim? Söyle. <laughs> Shitpost. Bu VO2 olduğu için mi? Tamam, VO3'ü nereden seçiyorum? Aha işte oldu. Bir yap. Tamam. Tamam, VO3 yapıyor işte. Prompt değiştir. Değiştiririz onu, hallederiz. Prompt, yeni prompt yazarız. Çok kredi yedi bende. Bende var kredi ya. Niye bir yaptırdınız bana? VO3'ten yapmıyor. Hayır, VO3 seçtim ya. Ultra alman lazım. Tam olmuyorsa alırız oğlum. 100 kredi. He, fazla kredi gitmesin diye. Senaryoyu da kankamıza yaptır. Highest quality VO3 evet. Oğlum kankamıza o zaman senaryoyu yazdıralım mı? Paraya kıydın. Hayır, ben şu an öbürünün parasını ödemedim. Olmaması gerekiyor ama oluyor niyeyse. Bilmiyorum. En kötü kankamıza da senaryoyu yazdırırız ChatGPT'ye.
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
<laughs> Oldu işte oğlum.
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
<laughs> Oğlum güzel oldu lan.
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
<laughs> Ulan ya.
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
Harbi tertemiz oldu oğlum. İndir bunu. İndir baba, sen kredi mi harcıyorsun lan? Fazla kredi harcama. Şimdi yenisini yazıyoruz. Bekle. Nerede lan Gemini? Selam. Merhaba. VO3 için bir prompt hazırlamamız lazım. Şimdi sana yapmak istediğimi anlatırsam anlatacağım. Ve bana promptu İngilizce olarak yazarsan çok sevinirim. Öncelikle yeşil yeşil gözlü bir kara kuzu göreceğiz. Ormanlık, karanlık bir ortamda yavaşça ilerleyecek. Birden orman yanmaya başlayacak ve kara kuzu sarı ceketli korkutucu bir adama dönüşecek. Ardından kamera adama doğru, adamın yüzüne doğru zoom atacak ve Mert, Kadir, Okan, beni bekleyin diye bağıracak. Dur bakalım. Hadi la. Hadi la. Deep Research açık, onu kapat. Onu nasıl yapacağız? Alpis sen ne yaptın lan? Dur, Alpis bir şey yapmış.
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
<laughs> Alpis ya. Güçlerimizi birleştirelim demiş bir de. <laughs>
Senin için geliyorum Mert. Bekle beni.
Oğlum çok korkunç. Hadi lan. Tibet sen ne yaptın?
Geri çekilin. Herkes geri çekilsin.
Majesteleri, gitmeniz gerek. Burayı ben tutarım.
Seni burada bırakmam.
Ben bir hiçim. Siz yaşarsanız halk yaşar.
Ne yaptın lan? Niye geri geri gitti lan? <laughs> Abi bu niye böyle yaptı ya? Ha, pardon. Şöyle yaparsak olur herhalde, değil mi? Harika bir sahne. A black sheep with striking green eyes moves slowly through a dark dense forest. Suddenly the forest erupts in flames around it. The black sheep transforms into a menacing man wearing a conspicuous yellow jacket. The camera dramatically zooms in onto the man's face as he shouts, Mert, Kadir, Okan, wait for me. Ha böyle olsun. İngilizce söylesin. Ya da beni bekleyin. Beni bekleyin. Geliyorum. Tamam, şunu bir denesin. Şunu dene amına. Değil mi? VO3 yapıyorsun.
Hadi bakalım. Ne olur yap ya. Türkçe de diyebilir. Onu söyler la, o kadar da salak değildir, onu anlar. Oluyor. Bak çok feci olacak. Çok feci. Türkçe diye belirt. Olmazsa belirtiriz. Para var ya. 780 kredim var oğlum.
Yardım edin. Boğuluyorum. Kordum geliyorum.
<laughs>
Helal olsun Lazona. Yardım edin. Boğuluyorum. Kordum geliyorum. Helal olsun Lazona.
Helal olsun Lazona. Aynısı mı?
Yardım edin. Boğuluyorum. Kordum geliyorum.
<laughs> Ulan uğraşsan harbi güzel bir şey çıkar ha. Harbi güzel olur. Oraruru. Ya be sektere git amına koyayım. Yine Galatasaray şeyi atmış bana ya. Galatasaray yapalım diyor. Aha. Hazır mıyız?
Mert. Kadir. Okan, beni bekleyin, geliyorum.
<laughs>
Mert. Kadir. Okan, beni bekleyin, geliyorum. Mert.
Shitpost amına koyayım. Ama yapıyor ha. Harbi yapıyor. Bununla uğraşsan işte sinirli yapacaksın falan filan, böyle bir şeylere falan girsen.
Kadir. Okan, beni bekleyin, geliyorum. Mert.
Allah Allah.
Kadir. Okan, beni bekleyin, geliyorum.
Yapıyor ha. Abi futbol şeysi yapsana, tamam bak. Yüpe Salah'ın yaptığı şey arkadaşlar, bunu yapacakmışız. In the middle of the forest, Adnan Şenses, İlhan Şeşen and Mario Icardi standing. Ama ünlüleri yapmıyor ki böyle oğlum. İsimleri yapmıyor diye biliyorum ben. Onu sonradan ekleyeceksin. Buna boş yere para harcamam. Yürü git dene, yapar. Ya yapmaz arkadaşlar, gelin deneyek. İmkansız bunu yapması ya. Bir kere izin almadan o insanları kullanamazlar ki oğlum. Ona kendin bir şekilde fotoğraf motoğraf bir şeyler ekleyeceksin, öyle olur. Yapamaz arkadaşlar, yapamaz ya. Öyle bir şey imkansız oğlum. Abi Yüpe mal mal şeyler yaptırıyor değil mi Abdülkadir? Salaklık var bazen Yüpe'de. Yani yapay zekada böyle bir teknoloji çıkmış. 50 tane mevzu var. Onu düşüncene desene lan, Cristiano Ronaldo işte Galatasaray forması giymiş, Messi ile paslaşıyor. Bir yandan işte Ronaldinho da teknik direktör olmuş falan. Ne bileyim böyle şeyler düşünsene oğlum. Bunu yapmaz, imkansız ya. Hazreti Musa denizi ortadan ikiye yarma sahnesi yapman yok mu be abi? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Sakin ol. Biraz çözelim, ben şu şeyini alırım bunun. Ultrasını alırım, yaparız, deneriz. Ama güzel bir senaryo yapmak lazım. Aha iptal etti. Eşek yüpe. Senin yüzünden puanım gitti. Bak üretilmedi, gördün mü?
Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Hadi başlayalım. Yapay zekayı bitirdik. Kendimizce bir şeyler denedik. Tam bir çözelim. Bakalım neler neler çıkar daha buradan. İlginçmiş harbi. Bunu denemek istiyordum. Okey, hazır mıyız? Herkes burada mı?